El Fethur Rabbani vel Feyzur Rahmani. Sultanül Evliya Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Sohbetleri. 44. Sohbet. Dünyada Müminin Durumu.
Bu konuşma Hicretin 545. yılında Recep'in 13. günü Salı akşamı medresede yapılmıştır.
Mümin dünyada gariptir, yalnızdır. Zahid de ahiretle ilgili hususlarda gariptir. Arif ise Allah'tan başka her şey yanında gariptir, yalnızdır. Mümin dünyada adeta zindandadır. Bol rızık içinde bulunsa ve geniş evlerde otursa bile aile efradı malında, mevkinde istedikleri gibi tasarruf ederler. Neşe duyarlar, etrafında gülerler, oynarlar. O ise gizli bir zindan içindedir. Neşesi yüzündedir, kederi kalbindedir. Dünya hayatının iç yüzünü iyi bilir. Kalben onu terk eder, boşar. İlk boşayışı bir talaktır, bir boşayıştır. Çünkü bütün dünyevi imkanlarının tamamen elden gitmesinden korkar. O, bu haller içindeyken bir de görür ki ahiret kapısını açmış, güzel yüzü bütün parlaklığıyla karşısında duruyor. Onu görünce dünyayı bir kere daha boşar. Fakat dünyevi zevkler, hazlar gelir, kendisinin boynuna sarılır. Bunun üzerine o da onu 3 talakla birden boşar ve varır, ahiretin yanında durur. O orada dururken birden şiddetli bir nur parlar. Bu aziz ve celil olan Allah'ın nurudur. Onu görünce dünyayı bir kere daha boşar. Bu sırada dünya kendisine sorar: Beni niçin boşadın? O da cevaben der ki, senden daha güzelini gördüm. Başka bir zaman dünya yine sorar: Beni niçin boşadın?
O da şöyle der: Çünkü sen gelip geçicisin. Aldatıcı türlü şekillere ve kıyafetlere bürünmüş birisin. Aslın halen şu göründüğünden başkadır. Bu durumda seni nasıl boşamayayım? İşte o anda artık o müminin Rabbini tanımış olması gerçekleşir. Böylece masivadan, Allah'tan gayri her şeyin karşısında hür duruma gelir. Dünya ile ahiret hayatları karşısında ise garip ve kimsesiz duruma düşer. Çünkü o dünyanın da ahiretin de uzaklarındadır. Onun nazarında dünya da ahiret de yok gibidir. Dünya bu mertebeye erişmiş müminin hizmetindedir. Aile efradının hizmetçilerini dünya ehlinin gözüne göründüklerinden farklı olarak görür. Kendisinin nazarında onlar, dünya ehlinin gözüne göründükleri süslü, müzeyyen hallerden uzak, sırf hizmet maksadıyla hazır duran kişilerdir. Gerçekte müzeyyen süslü hizmetçilerin kendisine bu şekilde görünüşü onlara meyletmemesi içindir. Tıpkı bir melikenin hareketi gibi ki o bir şahsı sevdiği zaman ona zaman zaman bir takım hediyeler verir. Fakat bu hediyeleri koca karıların ve zenci cariyelerin eline tutuşturarak gönderir. Bunu sırf onu başkalarından kıskandığı ve yalnız kendine bağlı olarak tutmak istediği için yapar. Bütün varlığınla Rabbine yönel. Yarın endişesini dünün yanına, geçmişin yanına terk et. Zira muhtemeldir ki yarın geldiği zaman sen ölmüş olabilirsin.
Sen ey zengin kişi! Allah'ı unutup hep zenginliğinle iştigale dalma. Zira muhtemeldir ki yarın gelir fakat sen fakir düşmüş olursun. Hiçbir şeyle beraber olma. Aksine yalnız ve sadece kainatın yaratanıyla birlikte ol. O ki hiçbir şey ona benzemez. Onun gayriyle hiç rahat olma, sükûn bulma. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyorlar? Mümin için Rabbine kavuşmanın dışında hiçbir şeyde rahatlık, huzur yoktur. İnsanlara güvenip bağlanma duyguların koptuğu, Allah'a olan sevgi bağlarının da sağlamlaştığı an, bil ki Allah seni kendisine dost olarak seçmiştir. Onun bu seçişini garip bulma. Kim ki İzzet ve celal sahibi Allah'ın yolunda yürüme ve onunla birlikte bulunma konusunda sabır gösterirse, o Allah'ın acayip ve hikmetli lütuflarını görür. Kim ki fakirliğe sabreder, tahammül gösterirse peşinden zenginlik gelir. Zira şurası bir gerçektir ki, kendilerine peygamberlik verilenlerin çoğu çobanlardan, velilik verilenlerin ekserisi de kölelerle gariplerdendir. Bir kul her ne zaman Allah için tevazu gösterirse, Allah onu aziz eyler, efendi mertebesine yükseltir. Her ne zaman alçak gönüllü davranırsa, Allah onu yüceltir. Aziz kılan O'dur. Zelil eden O'dur. Yücelten O'dur. Alçaltan O'dur. Muvaffakiyet veren O'dur. Kolaylık veren O'dur. Eğer O olmasaydı, O'nun lütfu olmasaydı, biz O'nu tanıyamazdık. Ey amelleriyle övünenler! Ey amelleriyle mağrur olanlar! Ey amelleriyle böbürlenenler! Ne de cahilsiniz, ne de bilgisizsiniz.
Eğer Allah'ın yardımı olmasaydı ne namaz kılmaya muktedir olabilirdiniz, ne oruç tutmaya, ne de sabırlı olmaya. Sizler övünme mevkinde değil, bilakis şükretme durumundasınız. Övünmeye hakkınız yok. Şükretme vazifeniz var. Kulların çoğu ibadetleri ve amelleriyle övünüyorlar, böbürleniyorlar. Halkın kendilerini övmesini, methetmesini ve yüceltmesini bekliyorlar. Dünya işlerinin ve dünya ehlinin ikbaline rağbet ediyorlar. Bunun sebebi henüz nefsleri ve hevai arzuları ile haşır neşir olmaktan sıyrılamamış bulunmalarıdır. Dünya nefslerin sevgilisidir. Ahiret kalplerin sevgilisidir. İzzet ve celal sahibi Allah ise özlerin sevgilisidir. Sırların sevgilisidir. Sizin kalbinize hikmetler ancak şeriat hükümlerinin sağlamlaştırılması ile atılır. Siz kendi hayatınızda dinin esaslarını muntazaman yaşarsanız, işte ancak o zaman kalbiniz hikmetlerle doldurulur. Zira dinin esasları bu noktaya erişmekte birer basamaktır. O esasları kendi yaşayışında tatbik edenler basamak basamak yükselerek kalplerinin hikmet nurları ile doldurulmasını sağlarlar. Kim ki dinin esaslarını kendi yaşayışında tatbik etmediği halde kalbinde hikmet nurları bulunduğunu iddia ederse o yalancıdır. Zira şurası iyice bilinmelidir ki dinin ve şeriatın şahitlik etmediği her hakikat zındıklıktır. Sen ey Müslüman, aziz ve celil olan Allah'ın huzuruna kitap ve sünnet kanatlarıyla uç. Elin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin elinde olduğu halde onun huzuruna gir. Allah'ın Resulünü kendine yol gösterici ve muallim olarak seç.
Güzel ahlakla süslenmeni, günah kirlerinden temizlenip ihlaslı bir mümin olmanı ve Allah'a arz edilmeni onun ellerine bırak. Çünkü o ruhlar arasında hakimdir. Müritlerin mürebbisidir. Arzular arasında hak olanlarla batıl olanların ayırt edicisidir. Salihlerin emiridir. Müminler arasında makam ve mertebelerin taksim edicisidir. Zira aziz ve celil olan Allah bütün vazifeleri ona vermiş, onu hepsine emir yapmıştır. Askere dağıtılmak üzere hükümdarın hazinesinden çıkarılan elbiseler ise onlara kumandanlarının eliyle verilir. Tevhid bir ibadettir. İbadete halkı ortak yapmak ise bir adettir. Sen ibadete yapış, adeti terk et. Sen adeti yıktığın zaman senin hakkındaki adet de yıkılacaktır. Sen hak olmayan adeti değiştir ki Allah da senin iyiliğine olmayan akıbetini değiştirsin. Nitekim aziz ve celil olan Allah Rad suresi 11. ayetinde şöyle buyurur. Hiç şüphe yok ki bir kavim özlerindekini değiştirip bozmadıkça Allah da onların halini değiştirip bozmaz. Kalbinden nefsini ve yaratılanları çıkar. Yerine onları yaratan Allah'ın sevgisini doldur. Ta ki sana da orayı güzel ahlakla doldurma gücü verilsin. Fakat bu durum şekilci ve ruhsuz beden hareketlerinden öteye geçemeyen gece namazları ve gündüz oruçlarıyla hasıl olmaz. Bunun yanında kalplerin temizliği ve özlerin günah kirlerinden arıtılmasıyla olur. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Büyüklerden biri şöyle der.
Oruç ile namaz, sofradaki sirkeyle yeşil salata cinsi yiyeceklerden ibarettir. Asıl yemek ise onlardan başkasıdır. Evet, onlar ilk başta tadılan şeylerdir. Yemeğe iştah açılması için ilk olarak sirke veya yeşilliklerden bir iki lokma alınır. Fakat asıl renk renk ve çeşit çeşit yemekler onlardan sonra gelir. Bütün bunlar yenir, sonra da eller yıkanır. İşte kullukta da durum böyledir. Namaz ile oruç ilk basamaktır. Sonra aziz ve celil olan Allah ile mülakat gelir. Daha sonra da hilat giyme, yeryüzünde seyyah olup mesafeler alma ve manevi menziller alma, emirlik, niyabet, beldeler ve kaleler teslim edilmesi gibi safhalar gelir. Allah için kulun kalbi düzeldiği, salaha erdiği ve Allah'ın yakınında mekan tuttuğu zaman ona yeryüzünün bir bölgesinde bir ülke ve sultanlık verilir. Orada halkı hakka davet vazifesi kendisine tevdi edilir. Bu vazife esnasında halktan gelebilecek eza ve cefalara sabretmesi de istenir. Orada batılı izale edip hakkı ortaya koymak onun vazifesidir. O verince zengin eder. Verdiği kişinin kalbini hikmetlerle doldurur. Aziz ve celil olan Allah, arif ve salih kullarının kalp arazilerinin içinden hikmet nehirleri akıtmıştır. Bu hikmet nehirleri, arşın ve levhin yanından geçen ve Allah'ın ilmine dayanan bir vadiden fışkırır. Kaynak orasıdır. Arif ve salih kulların kalp arazilerinden geçen bu hikmet nehirleri, oradan Allah'ı tanımayan ve onun emirlerine sırt çeviren ölü kalplere akar.
Ey oğul! Haram yemek kalbini öldürür. Helal yemek ise onu ihya eder. Lokma vardır, kalbini nurlandırır. Lokma vardır, onu karartır. Lokma vardır, seni dünya ile iştigal eder hale getirir. Lokma vardır, ahiretle iştigal ettirir. Lokma vardır, sana dünyayı da ahireti de terk ettirir. Lokma vardır, seni dünya ile ahiretin yaratanına rağbet ettirir. Haram yemek seni sırf dünya ile iştigale sürükler ve sana günahları hoş gösterir. Mübah yiyecekler seni ahiret ile iştigale sevk eder ve sana taatleri sevdirir. Helal yiyecekler ise senin kalbini Allah'a yakınlaştırır. Bu yiyecekler ancak marifetullah ile, yani Allah'ı tanımakla bilinir. Marifetullah ise defterlerde ve kitaplarda değil, kalplerde bulunur. Marifetullah Allah'tan gelir. Onun mahlukatından gelmez. Aziz ve celil olan Allah'ı tanımak, yani marifetullah, Allah'ın ahkamıyla amel ettikten sonra hasıl olur. Allah'ın ahkamını tasdik edip, doğruluk ile tatbik ettikten ve yaşadıktan sonra hasıl olur. Allah'ı tevhidden ve yalnız O'na güvenip dayandıktan sonra hasıl olur. Yaratılanların sevgisinden ve onlara dayanıp güvenmekten bütünüyle sıyrıldıktan sonra gerçekleşir. Sen Allah'ı nasıl tanıyor, nasıl biliyorsun ki? Sen ancak yemeyi, içmeyi, giyinmeyi ve evlenmeyi biliyorsun. Üstelik bunlar nasıl olursa olsun, nereden gelirse gelsin, hiç aldırış da etmiyorsun. Sen, Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözünü hiç işitmedin mi? Bir kimse ki yediğini içtiğini nasıl ve nereden kazandığına aldırış etmezse, Allah da onu cehennemin kapılarının hangisinden sokacağını aldırmaz.
Yaratılmışların hepsine önem verme, aldırış etme. Hiçbir şeyi de önemseyerek anma. Hiçbir şey seni Allah sevgisinden alıkoymasın. İnsanlar ve diğer varlıklar seni bağlamasın. Allah'tan gafil etmesin. Ancak onların anlayabilecekleri konularda kendileriyle konuşabilir, meşgul olabilirsin. Sırf sadaka yoluyla bazı konularda kendilerini idare edebilirsin. Bu bahislerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözleriyle amel edersin. İnsanları idare etmek bir sadakadır. Onlara İzzet ve celal sahibi Rabbinin bahşiş ve ihsanlarından verirsin. Allah'ın sana olan ikramlarından bir şeyle kendilerine ikramlarda bulunursun. Onlara şefkat, merhamet ve lütufla muamele edersin. Onlara mülayim ve yumuşak davranırsın. Bu durumda senin ahlakın, İzzet ve celal sahibi Allah'ın ahlakından olur. Hareketlerin de Allah'ın emriyle yapılmış hareketler cümlesinden sayılır. Şeyhler, büyükler iki kısımdır. Bunlardan biri hikmette büyük olandır. Diğeri de ilimde büyük olandır. Ahlakta büyük olanlar seni Allah'a yakınlık kapısına götürürler. İki kapı vardır ki senin onların her ikisinden de girmen mecburidir. Bunlardan biri halkın kapısıdır. Diğeri de Halık'ın yani Yaratan'ın kapısıdır. Bunlara dünyanın kapısı, ahiretin kapısı da denir. Biri diğerine tabidir. Önce halkın kapısı gelir. İkinci olarak da aziz ve celil olan Allah'ın kapısı gelir. Birinci kapıdan geçmedikçe ikinci kapıyı göremezsin.
Kalben dünyadan çık, ta ki ahirete girebilesin. Hikmetler şeyhine hizmet et, ta ki o seni ilim şeyhine götürsün. Halktan ayrıl. İnsanlara ve diğer varlıklara bağlanmaktan kurtul. Ta ki aziz ve celil olan Allah'ı tanıyabilesin. Bunlar birçok derecelerden, mertebelerden ibarettir. Bir mertebeden sonra başka bir mertebe gelir. Bu ikisi birbirine zıttır. Bir arada toplanmazlar. Bunlar birbirinin zıttıdır. Onları bir arada toplamaya kalkışma. Eline bir şey geçmez. İzzet ve celal sahibi Allah'ın evi olan kalbini tahliye et, boşalt. Orada Allah sevgisinden başka hiçbir şeye yer verme. Nasıl ki melekler içinde suret bulunan bir eve girmiyorlarsa, içinde bir sürü suretlerle putların bulunduğu senin şu kalbine Allah nasıl girer? Masivadan gayri her şey bir puttur. Allah'tan gayri her şey bir puttur. Öyleyse sen putları kır, evi temizle. İşte o zaman evin sahibinin orada hazır olduğunu göreceksin. Hem o zaman daha önceleri görmediğin birçok garip halleri de göreceksin. Allah'ım, bizi seni kendimizden razı edecek amelleri işlemeye muvaffak eyle. Ey Rabbimiz! Bize dünyada iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru.